Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün sizlerle beraber ee, kesir problemleri çözeceğiz. İsterseniz hemen fazla zaman kaybetmeden kesir problemimizi okumaya başlayalım. Kilogramı on iki T L olan muzdan üç kilogram yedi yüz elli gram alırsam kaç T L öderim? bir kilogramı dediği için bir, yani bir kilogram. Değil mi? on iki bir kilogramı on iki T L'ymiş. Ama üç kilogram almak istiyorum. on iki ile üç çarparım. bir kere üç, altı, bir kere üç, üç, otuz altı. Sorunun burada bittiğini düşünebilirsiniz ama bir de bize yedi yüz elli gram alırsam diyor. Kaç T L öderim? yedi yüz elli gramı da unuttum. yedi yüz elli gram neydi? üç bölü dörttü. Kesir çizgimi unutmuyorum. bir kilogramı kaçtı arkadaşlar? on iki idi. on iki bölü dört yapıyorum. on ikide dört üç defa vardır. on ikiden on iki çıktı, sıfır, sıfır, sıfır kaldı. Bir de bizim burada üçümüz vardı değil mi? üç çarpı üç dokuz yaptı değil mi? Evet. Bizim üç kilogramımız neydi? otuz altı idi. Değil mi? otuz altı ile ben dokuzu topluyorum. altı, on ikide dört üç defa vardır. on ikiden on iki çıktı, sıfır, sıfır, sıfır kaldı. Bir de bizim burada üçümüz vardı değil mi? üç çarpı üç dokuz yaptı değil mi? Evet. Bizim üç kilogramımız neydi? otuz altı idi. Değil mi? otuz altı ile ben dokuzu topluyorum. altı artı dokuz on beş. on beşin beşi elde var bir. üç artı bir dört. Evet arkadaşlar. Ee, sorumuz bu kadar. Buraya kadar bitti sorumuz şu anda. Ama ben size şu anda bir de e, şekilde gördüğünüz şekil görüyorsunuz burada. Şekilde anlatmak istiyorum. Belki daha rahat anlarsınız. Belki anlamanıza yardımcı olur. E, e, üç tane iki yüz elli yedi yüz elli yapar. Bir tanecik yedi yüz elli yapar. Hepsine iki yüz elli yazıyoruz. Evet. üç tanesini almışız değil mi? Şöyle gösteriyorum. Evet, gördüğünüz gibi üç tanesi gitmiş, bir tane kalmış. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.